Oynamadığımız için bir hamlığımız vardı. Uzun zamandan sonraki bir maç yapalım dedik. Alcoholico Madrid'e denk düştük. Onlara başarılar diliyorum. İnşallah bir tura çıkarlar.
Peki.
Rakibe tebrikler.
Kötü bir kura şanssızlığı oldu sizin için.
Efendim?
Kötü bir kura şanssızlığı oldu sizin için.
Yok, kuradan değil, bizim takımın biraz hamlığından dolayı uzun zamandır oynamıyorduk.
Eksik kadronuzu.
Bir antrenman maçı oldu biraz.
Peki, tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Rakip takıma başarılar.
İçin söylediğiniz gibi çok kolay bir maç oldu. Antrenman havasında bir maç oldu. Güzel goller, organize goller attığımızı düşünüyoruz. Tabii rakibin de uzun süre top oynamamasından dolayı fizik olarak bayağı bir üstündük. Bundan sonra artık ciddi maçlar başlıyor. Bence grubun en iyi takımlarından bir tanesi Harbi Milan'la oynayacağız. 2 gün sonra, yani yarın dinlenip diğer gün maç oynayacağız. Artık zorlu bir periyoda girdik. İyi dinlenip bu maça iyi hazırlanmak istiyoruz.
Peki, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Sağ olun.